Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman Arslantaş'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, bugünkü dersimiz inşallah Rahman Nisa suresinin yüz birinci ayet-i kerimesinden ibaret olacak ki, itibaren olacak ki Nisa suresi adını aile hayatı ve kadınlarla ilgili düzenlemeler içeren ayetlerdeki Nisa yani ke- kadınlar kelimesinden alan bu sure hicretten sonra dördüncü veya beşinci yıllarda nazil olmuştur ve Medine'de indirilmiştir ve cem'an yüz yetmiş altı ayetten müteşekkildir diyor idik. yüz birinci ayetimize kadar bir özet verecek olursak şu şekilde başlıyor. Ey insanlar diye hitap ediyor. Sizi bir tek candan yaratan, ondan eşini var eden ve bu ikisinden de birçok erkekler ve kadınlar üretip yayan Rabbinizden sakının diye ilk ayetlerimizde başlıyor. Yani Allah yaratılış ve kendisine nihayeti noktada kendisine ittiba edilmesi gerektiği, sakınılması gerektiği, yani emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine tabi olunması gerektiğini beyan ettikten sonra başlıyor bir İslam sisteminde ve İslam devletinde olması gereken beş temel esas dediğimiz din, mal, can, nesil ve akıl emniyetinin nesil emniyeti kısmından olan ve özellikle İslam toplumunun oluşmasındaki temel yapı olan aile ve aile ile ilgili hükümler ne yapılıyor? Teker teker gelmeye başlıyor Nisa suresindeki özellikle bununla ilgili yetimlerle ilgili, mehirle ilgili, mirasla ilgili ayetler ve hükümler teker teker geliyor. Ve daha sonraki ayetlerimizde zina ve zinanın yollarının tıkanması ve aile hayatını bozucu, nesil emniyetini ortadan kaldırıcı unsurlar ortadan kaldırılmak için ne yapılıyor? Mücadele veriliyor. Ayrıyeten <clears throat> Allahü Teala bununla ilgili hükümleri verdikten sonra namaz ve diğer ibadetlerle ilgili içe doğru derinleşmeyle ilgili hükümler veriliyor. Ama bunun yanında dış dünyayı da yani dışımızı da bu noktada ihmal etmememiz gerektiğini ve hasreten Yahudiler ve onların oyunlarıyla ilgili, hileleriyle ilgili, planlarıyla ilgili nasıl dikkat etmemiz gerektiğini de ne yapıyor? Beyan ediyor. Ve ayrıyeten sakın ola ki ne de olsa Allah'a iman ediyoruz, nasılsa bağışlanırız ümidiyle Allah'ın ayetlerine yüz çevirmeyin diye aynen İsrailoğullarının, Yahudilerin bize belirli bir süre, yani kırk gün hani Hazreti Musa'yı terk ettiler ya, ondan dolayı bir süre azap dokunacak, ondan sonra nasıl olsa affolacağız mantık ve mantalitesinin ortadan kaldırılması gerektiğini, son nefesimize kadar Allah'ın dinine bağlı, sadık ve mümin bir kul olarak ölebilmenin yollarına bakmamız gerektiği beyan ediliyor. Ayrıyeten Tağutla ilgili Allah'ın koymuş olduğu emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsüne mukabil Allah bilmez ben bilirim dercesine emir, yakı, emir yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyan tağutlaşan unsurlara karşı da özellikle Nisa suresi elli birinci ayetimiz, elli dokuz, altmış, altmış beşinci ayetlerde tağutla ilgili, muhakeme ile ilgili hükümler ne yapılıyor? Teker teker <coughs> Nisa suresinde <clears throat> zikrediliyor. Ve ayrıyeten kim Allah'a ve peygambere itaat ederse peygamber, sıddık ve şehitlerle beraber olacağı beyan ediliyor. Ayrıyeten hicretle ilgili, mücadeleyle ilgili, yardımlaşmayla ilgili ve size ne oldu ki ey Rabbimiz bizi şu zalimler diyarından kurtar diyenler için savaşmıyorsunuz ki ve bu noktada yani Müslüman bir kardeşin bir sıkıntıya düştüğü an nerede olursa olsun ona yardım etmen gerektiğini, yani bugünkü özellikle yirmi birinci yüzyılda sınırları cetvelle çizilmiş olan sınırların hiçbir değerinin olmadığını ve önemli olan inanç birliğinin, Müslüman kardeşlik duygularının hakim olması gerektiği, nerede bir Müslüman, nerede bir yardım isteyen varsa ona bizim yardım etmemiz gerektiğiyle ilgili hükümler ne yapmış oluyor? Beyan edilmiş oluyor. Ve ayrıyeten bu noktada ölümle ilgili siz ne yaparsanız yapın ölüm sizi bulur. Yani ne kadar tedbir alırsan al, ne kadar kendini korumaya çalışırsan çalış, ölüm seni bulur. Ama biz nedir? Sebeplere sarılmak zorundayız. Aynen Allah Resulü'nün Uhud'da nasıl çift zırh giyiyorsa, nasıl Bedir'de arkadaşlarıyla, sahabesiyle istişare edip belirli bir noktada kendilerine tedbirler alıyor, kuyuları arkasına alıyor ise, nasıl ki aynı şekilde hendekte hendekler kazıyorsa, bu tedbirleri almaktan da uzak durmamamız lazım. Evet, yani size ulaşan her iyilik Allah'tandır, kötülük ise kendindendir. Yani başınıza gelenler ellerinizin yaptığından ötürüdür buyuruyor ya, onun gibidir ki kim güzel iş yaparsa kendisine pay vardır, kötülük yapınca da yine aynı şekilde o pay kendisine ulaşacaktır. Ve ayrıyeten hicretle ilgili hükümlerde beyan edildikten sonra ey müminler diye başlıyor. Allah yolunda hicret etmekten korkmayın. Her kim zulüm diyarını terk etmek suretiyle Allah yolunda hicret ederse yeryüzünde barınabileceği birçok yer bulacak. Huzurlu ve bereketli bir hayata kavuşacaktır. Sen yeter ki dinini bir bütün olarak, yani inanç, ibadet ve hukuk sistemi olarak o emniyetler dediğimiz din, mal, can, nesil ve akıl emniyetini tesis edebileceğin Medine'ni ara. Onun mücadelesini ver.
O zaman Allahü Teala çok bereketli bir hayata nedir? Seni kavuşturacaktır. Kim de Allah'a ve Resulüne itaat ederek İslam diyarına hicret etmek amacıyla evinden çıkar, ancak amacına ulaşamadan yolda eceli gelir de vefat ederse onu ödüllendirmek de kime düşer? Allah'a. Çünkü Allah çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir. Ki bu merhameti sayesindedir ki bakın size ne kolaylıklar sunuyor diyoruz. Nisa suresi yüz birinci ayetinden başlıyoruz devam etmeye. <clears throat> Uzak diyarlara sefere çıktığınızda eğer kafirlerin size bir kötülük yapacağından endişe eder iseniz aşağıda tarif edileceği şekilde namazları kısaltmanızın bir sakıncası yoktur. Çünkü kafirler sizin apaçık düşmanlarınızdır ve üzerinize saldırmak için sürekli fırsat kolluyor. Gelelim düşman karşısında cephede beklerken kılınacak namazın şekline diyoruz. Yani bu yoldayken diyelim ki emniyetli bir şekilde onunla ilgili tedbirlerini al. Bu fıkhi hükümler içerisinde ayrıca incelenebilir, irdelenebilir. Cephede ne yapacaksın? Bununla ilgili yüz ikinci ayetimizde ey peygamber ve onun izinden yürüyen Müslüman komutan, sen de cephede içlerinde bulunup onlara namaz kıldıracağın zaman müminlerden bir kısmı, yani düşman karşısında tetikte beklerken diğer bir grupta silahlarını yanlarına alarak senin arkanda namaza dursunlar. Yani yine de ne yapıyorsun? Hazır kıta bir şekilde onlar da silahlarıyla beraber, teçhizatıyla beraber arkanda namaza dursun. Ama diğer bir grup karşı düşman cephesinden gelebilecek saldırılara karşı teyakkuzda olsun. Birinci grup ilk rekatı bitirip secde edince sizinle düşman arasında uygun bir yerde siper alarak sizi korumak için beklesinler. Daha sonra henüz namaz kılmamış olan diğer grup gelip senin arkanda bir rekat namaz kılsınlar. Yani ne yaptık? Diğer seferdeyken iki rekata düşen, yani dört rekat öğle namazı diyoruz. İki rekata kılarken bunu bir rekatını cephenin, cephedeki e, askerin yarısı kılıyor. Diğer bir rekatında diğeri kılmak suretiyle ne yapıyor? Namazını kılıyor. Böylece askerler birer rekat, onlara imamlık yapan komutan da iki rekat namaz kılmış olur. Namaz kılarken saldırı tehlikesine karşı korunma tedbirlerini alıp silahlarını kuşansınlar. Çünkü kafirler boş bulunup silah ve teçhizatınızı bırakmanızı dört gözle bekliyorlar ki böylece fırsatını bulup ani bir baskınla sizi gafil avlasınlar. Ancak Aşırı soğuk, şiddetli fırtına veya yağmurdan dolayı sıkıntıya düşer ya da hastalanmış olur iseniz namaz kılarken silahlarınızı bırakmanızın bir sakıncası yoktur. Yeter ki düşman tehlikesine karşı korunma tedbirinizi almayı ihmal etmeyin. Yani bu illaki şey değil ama nedir? Konjonktürü iyi kollayın. <coughs> Siz elinizden geleni yapın, gerisini Allah'a bırakın. Çünkü Allah ayetlerini inkar eden o nankör kafirler için alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. Evet, namazla ilgili bu hükümler düşmanla çarpışma ihtimali olan zamanlar için geçerlidir. Göğüs göğüse çarpışma anında ise namaz gerekirse kazaya bırakılabilir. Aynen Uhud'da olduğu gibi. Düşman tehlikesi bulunmayan İslam'ın izin verdiği diğer sıradan bir yolculuğa gelince Resul sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan aldığı bilgiye göre, ki bu bilgi Kur'an'da ayrı bir vahiydir, bu durumda da namazların yolcu namazı olarak kısaltılabileceğini bildirmiş ve dört rekatlı namazları iki rekat kılarak buna örnek hayatıyla bunu örnek hayatıyla ne yapmıştır? Göstermiştir. Yani eğer düşman tehlikesi yoksa onu bir bir kılmıyorsun, ne yapıyorsun? Kısaltarak iki rekat şeklinde kılıyorsun. yüz üçüncü ayetimizde ise namazı bitirdikten sonra gerek ayakta dururken, gerek otururken veya gerekse uzanıp yatarken, yani her an ve her yerde söz ve eylemlerinizle sürekli daima Allah'ı anın. Yeniden güvenli bir ortama kavuşunca da namazı önceden olduğu gibi zamanında eksiksiz kılmaya devam edin. Çünkü namaz bütün inananlar için vakitleri belirlenmiş farz bir ibadettir. Yani dinin direği. İşte namazın size kazandıracağı bu bilinç ve cesaret ile yüz dördüncü ayetimizde Nisa suresinde düşman ordusu dağılıp kaçtığında onları takip etmekte gevşeklik göstermeyin. Eğer savaşın zorlukları yüzünden acı çekiyorsanız unutmayın ki sizin çektiğiniz kadar onlar da acı çekiyorlar. Kaldı ki siz onların ümit edemeyecekleri belirli ümitleriniz var. Ne gibi? Cennet nimetlerini kazanmayı ümit ediyorsunuz. O halde Allah'ın vaadine güvenin ve kahramanca çarpışın. Zira Allah her şeyi bilendir ve her konuda en doğru ve en güzel hüküm verendir. Diye ne yapıyor? Müminlerin kesinlikle bu kadar tedbirler aldıktan sonra, namazıyla altyapısını oluşturduktan sonra düşman karşısında gevşeklik göstermeyeceğinin, gösteremeyeceğinin ne yapıyor? Hükmünü de vermiş oluyor. Ve devamında ise Tume bin Ubeyrik adındaki bir münafık komşusunun zırhını çalarak suçu bir Yahudinin üzerine atmıştı. Çalan kim? Münafık. Müslüman zahiri olarak. Suçlu kim? Atfettikleri bir Yahudi. Ki Tume'nin kabilesi o gece konuyu aralarında görüşerek <coughs> her ne pahasına olursa olsun onu savunmaya karar verdiler. Yani suçlu olsun, suçsuz olsun, haklı olsun, haksız olsun. Önemli değil. Bu bizim kavmimizdendir. Aynı cahiliye dönemi gibi. Aynen bugünkü toplumumuzdaki ırkçıların yaptığı gibi. Yeter ki bizden olsun, ne olursa olsun savunma sadedi gibi. Ve ertesi gün hep birlikte onun lehinde şahitlik ederek Yahudi'yi suçladılar. Ve bunun üzerine Resul sallallahu aleyhi ve sellem tüm deliller aleyhinde olan Yahudinin suçlu olacağına karar verdi ki, yani minareyi çalan kılıfını uydurur hesabı, kılıfını da uydurmuşlar. Allah Resulüne bütün argümanları öne sürerek kendilerine zahiri olarak Müslüman olmaları hasebiyle münafık olmalarına rağmen ne yapıyorlar? Tüm delilleri sunup o garip Yahudinin, Müslüman olmayan o Yahudinin üzerine olayı silkelemeye çalışıyorlar. Ve onun masum olduğunu bildirmek suretiyle de bir adalet ölçüsü ortaya koyan şu ayetler nazil oldu diyor. Yani bunlar şey yaparken Allah Resulü'nün tam yanlış hüküm vereceği veya yanlı hüküm vereceği veya yanlışlıkla suçsuz olan birini suçlu addedeceği konuma geldiğinde bu ayetler nazil oluyor. Ki özellikle günümüzde bakıyorsun adam şeyhini, abisini, üstadını, kendi cemaatini, kendi kitabını suçsuz ve hatasız görüyor. Bak ne güzel bir ölçü. Yani Allah Resulü'nün dahi yanlış hüküm verebileceği an geliyor. İşte o anda Allah'ın bizzat ayetiyle diyor ki ey Muhammed, yüz beşinci ayetimizde. Doğrusu biz mutlak hakikati ortaya koyan bu kitabı sana indirdik ki insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde tam bir adaletle hüküm verebilesin. O halde hainlerin savunucusu ol. Yani Müslüman olduğunu iddia eden biri bile olsa, haksız durumda olan kimsenin sözüne kanıp da hainlerin destekleyicisi ve savunucusu ol. Yani temel adalettir. Yani zulümle abad olunmaz buyuruyor. Yani zalimlik yok, zulüm yok, haksızlık yok, adaletsizlik yok. İslam'ın temel direği de bu zaten. Adalet devleti diyoruz. Adalet yoksa bir ortamda sen ne kadar havada uçuyorum de, ne kadar keramet gösteriyorum de, ne kadar hafızım var de hiçbir şey ifade etmez. Önemli olan adil olabilmek.
Ki bir hakim olarak verdiğin her bir hükmün arkasından tıpkı namazdan sonra, hacdan sonra ki özellikle namazdan sonra ki Müslim'de belirtilen, hadiste belirtildiği gibi yaptığımız tövbe gibi. Aynen hacdan sonra Bakara suresi yüz doksan dokuzda belirttiğimiz gibi bu şekildeki yapmış olduğumuz istiğfarlar gibi, tövbeler gibi istiğfar et. Çünkü hükmetmek de bir ibadettir. İbadeti nasıl tarif ediyorduk? Allah'ın rızası gözetilerek yapılan iş ve fiil diye. Yani sadece olay namaz, oruç, hac, zekat vesaire değil. Onlar bir ritüeldir. Yani iyi bir kul olabilmek için, yani itaatimizi, sevgimizi, ummamızı, korkmamızı, duamızı, adak ve kurbanımızı bir hakkın, Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine tahsis etmek suretiyle tahsis edebilmemiz için gerçekleşen ritüellerdir bunlar. Namaz, oruç, hac, zekat, cihat, emr bil maruf, hicret gibi unsurlar. Yani bunlar tabiri caizse bir binanın taşıyıcıları, betonu, demiri, harcı yani kireci, kumu gibi. Yani birisi eksik olduğu zaman veya birisi fazla birisi eksik olduğu zaman, suyu az olduğu zaman veya suyu fazla olduğu zaman veya kumu tuzlu kum olduğu zaman, deniz kumu olduğu zaman ne yapılıyor? Gidiyor o bina. Yani hepsinin kararında aynı oranda. yüz ton demir kullanıyorsak her köşeye yirmi beşer ton. Bir tarafa yetmiş beş, bir tarafa yirmi beş değil. Kaçak balkon yaparak bir tarafa fazladan yaparak değil ki biz bunu depremde gördük. Bir tarafa fazla yaptı, bir tarafa eğim gidince tak o tarafa devriliyor. Niye? Hileli iş yaptı çünkü. Fazladan iş yaptı çünkü. Helvayı kaynatırken yirmi beş dakika yapacağına bir de beş dakika fazladan tüp harcadı, otuz dakika yaptı çünkü. Zamanında karıştırmadı çünkü. Kıvamını vermedi çünkü. Aşkını sunmadı. Ondan güzel olmadı gibi. Evet. Ve yüz altıncı ayetimizde Ya Rab, bu kadar yapabildim, daha iyisini yapmaya söz veriyorum. Eksiklerimi tam, yanlışlarımı yok kabul et diye Allah'tan mağfiret ve bağışlanma dile. Nitekim aynı konumda Davud Aleyhisselam da aynı şekilde davranmıştı. Nerede? Saad suresi yirmi dört. Yani o hükümle ilgili doksan dokuza bir, doksan dokuz koyunu olan var, bir koyunu olana göz dikiyor ve o noktada Davud Aleyhisselam'ı yanıltıyor ya hani. Ve o noktada ne yapıyor? Davud Aleyhisselam da aynı şekilde Rabbinden bağışlanma diliyor. Ya Rabbi beni affet, beni bağışla, bana merhamet et. Ben yanlış hüküm verdim diye ne yapıyor? Kendi acziyetini ve hatasını kabul ediyor gibi. Unutma ki Allah çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir. Ve yüz yedi ile yüz dokuzuncu ayetlerimiz arasında ise evet, kendi vicdanlarına ve kişiliklerine ihanet eden bu zalimleri sakın mazlumlara karşı savunma. Yani her ne kadar zahiri olarak Müslüman da gözükse onları kesinlikle savunma. Çünkü Allah hangi dine, hangi ırka, hangi cemaate bağlı olduğunu iddia ederse etsin, hainlik eden, günaha dalan hiç kimseyi sevmez. İsterse baban olsun. En yakinin olsun fark etmez. Yani hainse, zalimse, haksızsa kesinlikle ona itibar yok. Onlar günah işlerken insanlardan çekinip gizleniyorlar. Fakat Allah'tan utanıp gizlenmiyorlar. Hani meşhur Cibril hadisindeki iman, İslam ve ihsan. Neydi? Sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyorcasına hareket etmendir diyor ya ihsanı. Aynen onun gibi. Oysa onlar gecenin karanlığında Allah'ın hoşnut olmadığı bu planları kurarlarken o onların yanı başındaydı. Çünkü Allah yaptıkları her şeyi ilim ve kudretiyle kuşatmıştır. Biz nasıl tarif ediyorduk Allah'ı? Kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzehtir. Yani Allah bizim şah damarımızdan bize daha yakın olandır. Ve özellikle Bakara'nın o sonundaki yani belirtilen, yani o müminlerin kalbinden ve içinden geçenlerle sorumlu olacağı ve daha sonra kalplerine su serpen ayetlerle hayır ondan sorumlu değilsiniz, içinizden geçiyor ama önemli olan icraata geçtiğiniz an siz suçlusunuz şeklindeki müminlerin kalbine su serpen ayetler geliyor ya, Bakara iki yüz seksen altıdaki o son ayetlerimiz ve devamlı yatsıdan sonra okuduğumuz o ayetlerimiz onun gibi. Haydi siz haklı olduklarını sanarak onları bu dünya hayatında savundunuz. Peki diriliş gününde onları Allah'a karşı kim savunabilecek? Bu dünyada hadi kurtardı. Hadi işi bitirdi. Hadi seni aldattı. Hile-i şerriye uyguladı. Değişik argümanlarla seni ikna etti. Ama hesap gününde asıl adil olan, adl sıfatına sahip olan Allah'ı nasıl kandıracaklar? Yahut onlara kim vekil olabilecek? Onların arkasında kim duracak? O halde yol yakınken tövbe edip Rablerine yönelsinler. Ki yüz on ile yüz on ikinci ayetimizde her kim bir başkasına kötülük yapar yahut bizzat kendisine zulmeder de hemen tövbe etmek suretiyle Allah'tan bağışlanma diler ise Allah'ın ne kadar bağışlayıcı ve merhametli olduğunu görecektir. Ki zaten günah işleyen kimse başkasına değil ancak kendisine zarar vermiş olur. Öyle ya, Allah her şeyi bilendir ve her konuda yerli yerince de hüküm verendir. Ve her kim de bir hata yapar veya bir günah işler de onu masum birinin üzerine atar ise, iftirada bulunur ise gerçekten pek ağır bir iftira ve apaçık bir vebal yüklenmiş olur. Yani günahı ayrı, bir de bu günahını bir de başkasına yüklüyor. Bu, bu, bu çok büyük bir vebaldir. O halde ey peygamber, böyle bir günaha alet olmamak için çok dikkatli olmalısın. Zira yüz on üçüncü ayetimizde Nisa suresinde Allah'ın sana o engin lütuf ve merhameti olmasaydı, onlardan bir kısmı yalan şahitlikleriyle suçsuz bir insanı cezalandırmana yol açarak az kalsın seni yanıltacaklar. Halbuki kendilerinden başka hiç kimseyi yanıltamazlar. Korkma, onlar sana hiçbir şekilde zarar veremezler. Çünkü Allah sana bu kitabı ve ilahi bilgiyi pratik hayata uygulamak anlamına gelen hikmeti bahşetmiş. Böylece de sana bilmediklerini öğretmiştir. Yani kitap ve hikmet. Derin kavrayış. Evet, Allah'ın sana senin olan lütuf ve inayeti gerçekten çok büyüktür. Yani Allah sana bu kitap ve hikmet ile müthiş bir şekilde lütuf ve inayet vermiştir. Ve yüz on dördüncü ayetimizde ise onların gizli konuşmalarının çoğunda hayır yoktur. Fakat yoksullara verilecek bir sadakayı veya yapılması gereken bir başka iyiliği ya da insanların gerek aile ve toplumsal alanda gerekse ekonomik ve siyasal alandaki ilişkilerini Allah ve Resulünün istediği şekilde vahye uygun olarak düzeltme ve düzenlemeyi isteyen kimselerin gizli toplantıları başka. Her kim Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla bu tür iyilikler yaparsa yakında ona büyük bir ödül bahşedeceğiz. Fakat kim de doğru yol kendisine açıkça gösterildiği halde kalkıp peygambere karşı gelir ve dinden dönerek Müslümanların takip ettiği yolu terk ederse onu kendi tercihiyle baş başa bırakacak fakat sonunda cehenneme atacağız. Ne korkunç bir son diyor ve yüz on beşinci ayetimizde o halde Allah'ın merhametine ve affına sığınmaktan başka çareniz yoktur diyor ve daha sonra yüz on altıncı ayetimizden itibaren Nisa suresinde gelecek dersimize devam edeceğimizi belirtiyor. Bugünkü dersimizi hitap ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.